Hepinize merhaba dostlarım, canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yine ben yeniden karşınızdayım efendim. Ee, dediğim gibi ilk başta e, kanalı kurduğumda söylediğim gibi sadece World of Warships ağırlıklı olmayacak. Ee, söylediğim gibi ve e, direksiyon setimizle Euro Truck, belki Forza, belki e, Assetto Corsa olabilir. Bugün Euro Truck oynuyoruz. Sizler için yepyeni bir sayfa açtım. <laughs> Yeni bir profil, yeni bir e, hiçbir mod olmadan, modsuz bir profil açtım. Sıfırdan. Sizlerle birlikte bu profili e, büyüteceğiz. Yani bu şirketi büyüteceğiz, yayacağız. Nasıl olacak? Biliyorsunuz şirket kurmak bu oyunda resmi bir şirket kurma gibi bir şey yok. Yani profilinizi açtığınız zaman zaten şirketi kurmuş oluyorsunuz. Bunu büyütmek size kalmış. Şöyle garaj, e, garajlarınızı satın alıyorsunuz. Garaj satın alıyorsunuz. Garaj yükseltiyorsunuz. O garajların içine çekici koyuyorsunuz. Yani çekiciden kastım tabii ki de tır. Yani tırlarınızı koyuyorsunuz. Araçlarınızı koyuyorsunuz. Ve o araçlara birer işçi atıyorsunuz. Ve bu şekilde e, sizler için çalışan, sizin çekicinizle çalışan işçileriniz oluyor. Ve onlar da yaptığı işlerden size para kazandırıyor. Bazen zarar edebiliyor. Gibi gibi tabii e, sürücülerinizin, işçilerinizin seviyesine bağlı olarak. Evet. Şimdi dostlar e, shifter var. Yani vitesimiz var ama maalesef e, sıkıntılı. Ben sadece bunu el freni ve motoru çalıştırma olarak kullanacağım. E, şöyle mesela üçe atıyorum bire geçiyor. altıya atıyorum dörde geçiyor. ikiye geçiyor gibi. Yani içinde herhangi bir sıkıntı var. Baktım ama yani içini açtım, biraz kurcaladım açıkçası. Fakat bir şey bulamadım. Problem değil, otomatikte kullanıyoruz. Önemli değil. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi başlayalım. İlk işimize. Tek seferlik iş. Dediğim gibi kesinlikle video dışında oynamayacağım bu profili. Yayınlarda da oynamayacağım. Kesinlikle sizlerle birlikte oynayacağım. Şimdi bir SCANİA mı acaba? üç saat otuz dört dakika diyor. iki saat kal, iki saat kırk dakika. Olsun be. dört yüz ellilik SCANİA. Ne diyorsunuz? O beş yüz seksenlik SCANİA da var ama bak. beş yüz seksen ama ne kadar var? dört ton, yirmi dört ton. Ver abi. dört ton beş yüz ellilik SCANİA. Olur olur, yeriz. <laughs> Şimdi başlayalım bakalım.
Havalandırma şaftı götürüyoruz. Maribor'dan Ljubljana'ya, Ljubljana'ya üç bin seksen sekiz euro geliri var. Okey, gayet oluru var. Ee, bakalım. Evet. Çalıştıralım canavarı. Umarım ses az değildir. Şöyle camımızı açalım. Bu arada, e, şunu çok söyleyebilirsiniz bana. Dış kameradan da oyna, dışarıdan da görelim vesaire. Fakat ben dış kameradan oynamaya alışık değilim. Hele bununla dış kameradan oynamak çok zor dostlar. Yani direksiyon setiyle dış kameradan oynamak çok zor. E, oyunu altı yüz saatimi verdim. Bu altı yüz saati sadece yüz saati falan, e, setle oynadım. Çok zor dostlar. Gerçekten hani dışarıdan oynamak gerçekten zor. O yüzden ben böyle bu şekilde göreceksiniz genelde videolarda. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Bismillah. Çıkalım yola. Bu arada şu mouse da çok, e, biliyorum. Burada çok hoş değil ama maalesef şöyle sağımıza solumuza bakmak için bir araç diyelim. Solumuz boş, sağımızdan tır geliyor ama evet, ona yol vermediler. Devam. Buna yavaşlayalım. Solumuz serbest, sağımız yol verdi. Hadi gidelim. Bu arada trafik cezalarını ve, e, yorgunluk simülatörünü kapattım. Yorgunluk simülatörü zaten bildiğiniz gerçek hayatta tırcıların yapmış olduğu takometre gibi bir şey. Yani ona benzer. Tam o değil ama ona benzer yani. Çünkü onların bir saati oluyor, şey oluyor. dokuz saati oluyor, on iki saati oluyor, yirmi dördü oluyor, kırk sekizi oluyor saat olarak. Oğlum çok dar yol yapmışlar lan. Burası iki araçlık yol değildir umarım. Neyse problem yok. Yol veririz gelenlere de. Vay, alışmışım şu vitesle oynamaya. Manuel. Çok ilginç bir yol yapmışlar. Hadi.
Devam. Bu arada tercih edilen marka olarak M A N seçtim. M A N'in T G X'i var ya dostlarım. Ee, en son gelen. Onun sesi bir hoşuma gidiyor ya. Onun sesi başka bir tırda yok yani. O yüzden onu seçtim. İlerleyen seviyelerde onu alabiliriz. Ay ay ay. Doğrucu Davut. Hadi be, bas be. Dostlar bu arada mod kuruyorsunuz. Ee, şöyle oluyor. Mod kuruyorsunuz derken. Ee, trafik modu var. Şöyle ama trafiği kalabalık kalabalıklaştırıyor. Onu kur-, kuracağım bu arada. Bilginiz olsun. Onu kuracağım. Trafik modu kuruyorsunuz. Ee, ve bu yapay zekalar, yani trafikteki araçlar böyle atıyorum otobanda yüz otuz hız sınırı varsa bunlar iki yüzle gidiyor falan böyle. Çok zevkli oluyor gerçekten. Ve kalabalık oluyor yani. Şehirler falan da kalabalık oluyor. Trafik oluyor. Daha zevkli oluyor. Daha çok sarıyor yani. Sonunda otobana çıkıyoruz bu arada. Yani şöyle bu işte araçlar hız sınırlarını mesela burası doksan ya, şu anda bu araçlar doksan bir ile gitmez yani. İmkansız. Full doksanla giderler. Full doksanla gittikleri için hani siz de daha hızlı gitmek istiyorsunuz falan. Bir de bazen trafik de oluyor. E, gidemiyorsunuz. Sıkıntı oluyor yani. Ben bir de trafik cezalarını da kapattığım için ceza yemeyeceğim zaten. O yüzden yapıştır git. Bir şey olmaz. Bir de en seri araç, oyundaki en seri araç Scania'dır. En iyi hızlanan daha doğrusu Scania'dır. Bilginiz olsun. Gerçekten böyle bu arada. Hani oyunu çok oynayanlar bilir. Mesela şu anda mesela dostlarım dediğim gibi size dış kameradan çok oynayamayacağım. Ee, şu an dış kamerayı aldığım anda böyle tır sağa sola yalpalanmaya başlar. Neden? Çünkü hani dediğim gibi şu çok yanıltıyor sizi. Farlarımızı yakmamışız ya. Yani dediğim gibi çok yanıltıyor yani. O yüzden hiç gerek yok yani. O gerçekten biliyorum. Hani sadece bu şekilde kabinden izlemek, yani sadece di-, bir direksiyonu izlemek, şeyi izle... Geçsene lan on bire. He, on iki miymiş? Tamam. E, sadece kabini izlemek, şeyi izlemek çok zevkli değil dostlarım. Biliyorum, farkındayım. Ama ne bileyim ben o şekilde alışmadım. E, klavyeyi çıkarttım. Yapacaktım, deneyecektim, klavyeyi çıkarttım. <laughs> Deneyemiyorum. Bunu takabilmek için klavyeyi, yani hem kulaklığı hem bunu takabilmek için klavyeyi iptal ettim.
Lan gördünüz mü? Çok hızlı, hani çok seri hızlanıyor yani araç. Çok iyi bir şey. Bu arada oyuna şerit takip sistemi geldi bir elli ile beraber biliyorsunuz. Ee, o şerit takip sistemini ben size şöyle anlatayım. Benim direksiyon dokuz yüz derece dönebilen bir direksiyon. dokuz yüz derece açıları var yani direksiyonun. Ee, ben açtığım zaman o şerit takibini saçmalıyor. Şöyle diyeyim mesela, şöyle çıktı ya biraz. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Ha, toparlayamıyor. Pat diye patlatıyor yani. Vuruyor. Bariyerlere giriyor vesaire gibi. Bilginiz olsun. O yüzden şerit takibi e, klavye kullanan arkadaşlara belki önerebilirim ama ya tabii ki de bu arada şöyle e, controller yani direksiyon seti kullanan arkadaşlar da kullanır, kullanıyordur da, muhtemelen kullanıyordur da. Fakat e, onun bir ayarı var. Onun ayarını yapmak gerekiyor. Ben daha çözemedim. Videosunu da görmedim. Sağda solda araştırması da görmedim. S C S'nin bu konuyla ilgili söylediği bir şey de yok. Hani direksiyonlarda şu ayarı yapın, şu hassasiyet yapın gibi. Hani bilginiz olsun. O orada tır mı yanmış ya? Evet. O yakıt tankeri yanmış burada. Ah be dayı be, ah be dayı be. doksandan yukarı çıkmayacaksın şimdi. Hadi ya. Dayımın da maşallahı var. Neyse sağ şeritte kalalım. Acele etmeyelim. Zaten geldik sayılır. Az kaldı, az kaldı. Çok az kaldı. Bu arada Türkiye haritam, ee, harita D L, D L C'm değil. Modum var. Türkiye haritasıyla da oynarız. Otobüs mod, modlarım da var. Otobüs de, ee, otobüsçülük de yaparız. Bunu sinyal veriyor. Yok. Zaten ön yolumuz. Tamam. Orada altmış hız sınırı. Peki. Hadi dede. Ya yakıt tankeri bir de. Yapıştır git ya. Ne bekliyorsun ya? Niye heyecan yapıyorsun ki? Ufak ufak gaza dokunalım. Bu dayı da şimdi sola atacak kendini ama dur bakalım. Dayı. Selam sana, selam. Şöyle kendi aracımdan da normal, ee, şeyde <laughs> kullandığım aracımdan da alışık olduğum gibi şöyle tutuyorum. Şu şekilde şuralardan tutuyorum. Çok rahat ya şuralardan tutmak. İşte şuralardan kavramak. Hani böyle değil de şöyle şu şekilde kavra böyle rahat. Yastığını düzelt. Ah. Zaten makine gidiyor. SCANİA baba. Yapıştır.
Bak, sol şeritten yapıştırıp gidiyorum yüz kırkla ama biraz geç bir sinyal <laughs> verdim sanki. Buradan gideceğiz. Hadi doğrucu Davut. Bak şimdi kırka düşecek bir anda. Neyse geldik. Az kaldı. Çok az kaldı. Bu arada Slovenya seçtim sanırım. Ya, tabii. Sırbistan seçmedim. Tabii Slovenya seçtim. Başlangıç yeri olarak. Ee, şöyle çünkü tam Avrupa'nın orta, ortalarında bir yerlerde. Yani İtalya'ya da yakın. Sırbistan'a da yakın. Bulgar'a da yakın. Türkiye'de yakın. Ya, Tiyak- Türkiye tabii ki de yakın değil de. Dedem hadi dedem. Tabii Türkiye yakın değil de. Yani yani e, uzun lafın kısası çoğu yere yakın. Alman'a yakın, Fransa'ya yakın, Polonya'ya yakın. Yani yakın yani tam ortalarda bir yerlerde seçmek istedim. Dedem çok ani frenliyorum be. Hadi be dayım. Havalı kornam da yok ki. Burayı İstanbul'a benzetmişler. İstanbul'da da böyle bir yer var. Işık var ışık. Yavaş. Sinyalimizi de yakalım şimdiden. Çok mu yayıldım ya? <laughs> Yatmışım. Ve hava havalarımız da dolsun şöyle gaz verelim. Havalı fren şeyini açtım. Modunu açtım, sistemini açtım. Neyse bakmaya gerek yok. Kırmızı ışık. Zaten yeşil ışık yani. Abi her yere ışık mı konulur ya? Aynaları kontrol etmek önemli. Tır kullanırken kullanmanın yüzde yetmiş sekseni arkalara, arka aynaları kontrol etmekten geçiyor. Evet burası. Merhaba. Dayı merhaba. Burası mı? Oy. Çüş. Nereye teslim etmemi? Şuradan gidip sağ yapıp geri gideceğiz. Tamam olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo. Kardeşim tır mı çeviriyorsun? O genişten alma ne? Ne? Nasıl yani? Ne çeviriyorum birader? Gemi mi çeviriyorum ama? Böyle. Yok dostum biz dorsemizi park edeceğiz.
Yürü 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 yürü. Hayır, böyle yapacaksın. Ha. Çıtır çıtır. Frene basaraktan. Oo. Devam. Toparlarız herhalde ya. Devam. Devam. Süper gelmişim biliyor musunuz? Vallahi süper gelmişim. Yavaş. Bu kadar. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Ama sonuçları da gösterelim tabii ki de. Değil mi? Sonuçları göstermeden olmaz. Sonuçları göstermek önemli. Hadi devam et. Hemen bir seviye aldık. Çok iyi. Ben ilk başta değerli yüke vereceğim. Uzun yolda verebilirsiniz ama değerli yük bence daha iyidir. Dostlar bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Devamı gelecek ve dediğim gibi bu profil, e, bu profili sadece, e, videolarda oynayacağım. Yayınlarda da oynamayacağım kesinlikle. Sadece videolarda oynayacağım. Videolarda geliştireceğim bu profili. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim efendim. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. İyi günler dilerim.